Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Aura şifasında ses frekanslarının gücü, enerji alanlarını temizlemek, dengelemek ve yükseltmek için kullanılan en etkili yöntemlerden biridir. Ses, titreşimlerden oluşur ve her titreşim belirli bir frekansa sahiptir. İnsan bedeni ve aurik alanda titreşimlerden oluştuğu için, belirli frekanslardaki sesler, bu enerji alanlarını olumlu yönde etkileyebilir. Ses frekansları, aurayı güçlendirmek, blokajları çözmek, ruhsal şifa sağlamak ve zihinsel berraklık kazanmak için güçlü bir araç olarak kullanılır. Her sesin kendine özgü bir titreşim frekansı vardır ve bu titreşimler, bedenin, zihnin ve ruhun uyum içinde çalışmasına yardımcı olabilir. Özellikle Tibet çanakları, kristal kaseler, mantralar, ilahiler, şifa müzikleri, doğa sesleri ve solfej frekansları gibi sesler, aurik alanı temizleyerek enerjinin daha sağlıklı bir şekilde akmasını sağlar. Ses frekanslarının gücü, enerjetik blokajları serbest bırakma, bilinçaltındaki negatif programlamaları çözme ve yüksek frekanslı enerjilerle bağlantı kurma kapasitesine sahiptir. Ses titreşimlerinin aura üzerindeki etkisi, doğrudan frekansların hücresel düzeyde rezonansa girmesiyle ilişkilidir. İnsan bedeni ve enerji alanı, belirli frekanslarla uyumlu hale geldiğinde, aurik alan güçlenir ve dengelenir. Negatif enerjilerden arınmak, düşük frekanslı duygulardan kurtulmak ve enerjiyi yükseltmek için ses şifası oldukça etkili bir yöntemdir. Sesin frekansları doğrudan bilinçaltına ve enerji bedenine etki ederek hücreleri, su moleküllerini ve elektromanyetik alanları yeniden programlayabilir. Aura şifasında en yaygın kullanılan ses frekanslarından biri solfeggi frekanslarıdır. Solfeggi frekansları, belirli titreşimlere sahip özel frekans dizileridir ve her biri farklı bir enerji alanını şifalandırma gücüne sahiptir. Örneğin, üç yüz doksan altı hertz frekansı korku ve suçluluk duygularını temizlemek için kullanılırken, dört yüz on yedi hertz eski travmaları ve negatif enerjileri serbest bırakmak için etkilidir. beş yüz yirmi sekiz hertz D N A onarımına ve sevgi enerjisini yükseltmeye yardımcı olurken, altı yüz otuz dokuz hertz ilişkilerde uyum ve bağları güçlendirmek için kullanılır. yedi yüz kırk bir hertz toksik enerjileri temizleme ve zihinsel berraklık sağlama amacıyla kullanılırken, sekiz yüz elli iki hertz sezgileri ve ruhsal farkındalığı artıran bir frekanstır. Aura şifasında Tibet çanakları ve kristal kaseler de güçlü bir etkiye sahiptir. Tibet çanakları, binlerce yıldır meditasyon ve enerji temizliği için kullanılan özel metal kaselerdir. Bu kaseler çalındığında, titreşimler aurik alana yayılır ve enerji merkezlerini dengelemeye yardımcı olur.
Özellikle kök çakra, kalp çakra ve taç çakra üzerinde güçlü bir etkisi vardır. Kristal kaseler ise, kuvars kristalinden yapıldığı için yüksek frekanslı titreşimler yayarak aurayı temizler ve enerjiyi yükseltir. Mantralar da aura şifasında güçlü ses frekansları arasındadır. Om mantrası, evrenin temel titreşimi olarak kabul edilir ve aurayı yüksek frekanslı enerjilerle uyumlu hale getirir. Om Mani Padme Hum gibi Budist mantralar veya La ilahe illallah gibi İslami zikirler, enerji alanını temizleyerek spiritüel bağlantıyı güçlendiren yüksek frekanslı titreşimlere sahiptir. Mantralar tekrarlandığında, bilinçaltı yeniden programlanır ve aurik alan korunur. Doğa sesleri de aurayı güçlendiren frekanslar arasındadır. Şelale, dalga, yağmur, kuş sesleri gibi doğadaki sesler, insanın enerji alanını temizleyerek dengeler. Doğa sesleri, insan bedeninin doğal titreşimleriyle uyum içinde olduğu için, meditasyon yaparken veya enerji çalışmaları sırasında kullanıldığında rahatlatıcı ve arındırıcı bir etkiye sahiptir. Ses frekanslarının aura üzerindeki etkisini artırmak için düzenli olarak meditasyon yaparken şifa müzikleri dinlemek, Tibet çanaklarıyla çalışmak, mantralar söylemek veya doğadaki sesleri bilinçli bir şekilde dinlemek önerilir. Günlük olarak frekans müzikleri dinlemek, zihinsel berraklığı artırırken aynı zamanda enerji alanını koruyarak negatif enerjilerden arınmaya yardımcı olabilir. Sonuç olarak, ses frekansları, aurayı temizleme, enerjiyi yükseltme ve ruhsal bağlantıyı güçlendirme açısından güçlü bir şifa aracıdır. İnsan bedeni, titreşimlerden oluştuğu için doğru frekanslarla uyumlandığında, enerji alanı daha güçlü ve dengeli hale gelir. Solfejı frekansları, Tibet çanakları, mantralar, doğa sesleri ve yüksek bilinçli müzikler, aurayı koruyarak insanın daha yüksek bir frekans seviyesinde yaşamasına yardımcı olur. Sesin gücünü bilinçli bir şekilde kullanmak, yalnızca fiziksel bedeni değil, ruhsal ve duygusal enerjiyi de derin bir şekilde iyileştirebilir. Bu yüzden, frekansları günlük yaşamımıza dahil etmek, içsel huzuru ve spiritüel farkındalığı artırmanın en etkili yollarından biridir.